Son sığınak. Hayat perdenin arkasında, hayatın öte yakasında. Şu gaflet yükü insana bak, kendinden varlık cakasında. Ve aşksız yobaz, işi gücü, namazla cennet takasında. Tam 4 asırdır Müslümanlık, cansız etiket markasında. Ku'ran kalbi kör ezbercide, din üfürükçü muskasında. Batı, batı der çırpınırlar, batı tükürük hokkasında. Makine dimdik demirden put, İnsanoğlu ruh laçkasında. Hürriyet nerede söyleyeyim, hakka esaret halkasında. Zamanda her şey kopuk, kesik, biçkisi kader makasında. Ey insan, sana son sığınak, son peygamberin hırkasında.